Bakın chat, TR'de öğrendiğimiz taktikleri TR'de kullanalım. Selamun aleyküm FF. <laughs> Garen Jungle nedir? Nasıl oynanır arkadaşlar?
Ich habe Hass im Magen. Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami, Essen. Guck, wir bleiben die Besten. Was hast du im Reisegepäck drin? Dicker, nur die weißesten Päckchen. Bitte bring mir etwas mehr von dem Sky Wodka. Ich komm am Samstagabend in den Club im Nike Jogger. Moe, Rose, Bitches wollen Fotos wie Starfotograf.
Seri FF bak.
Ich lass dich blasen. Es ist Miami, Essen. Guck, wir bleiben die Besten.
Bak dünyanın en toksik en pislik oyuncusu olacağım şimdi bak. Tek atarım FF. Bak bak hareketlere bak. Garen Jungle olur mu? Olmaz diyeni teklerim. Galio olmaz yazıyor. Ya attılar Tolunay Ören'in o videosunu. Bir kere dinlediğinizde bir de sonuna kadar izliyorsunuz ya.
<chuckles>
YouTube'un algoritmasında öyle bir şey var. Eğer ki mesela kısa bir video, 1 dakikalık bir video, 60 saniyelik işte 30 saniyelik bir video sonuna kadar izlediğinizde YouTube diyor ki adam bunu çok beğendi, sonuna kadar izledi diyor. Bir de üstüne like attıysan ayvayı yedin. Her gün öneriyor abi sana o videoyu. Nitekim de benim yaşadığım o. Videoyu her gün öneriyor bana. Her gün bir doz alıyorum. Bir de Discord'da da muhabbeti dönüyor sürekli. 3.15 dönebilirdik bu arada, muhabbete sardık. O yüzden 3.15'e yetişemeyeceğiz. L tipi masaya o çubuklardan 8 tane falan alsan tipin üstünde bir şey olmaz. Çok doğru söylüyorsun kanka. Ben ona bakacağım bu arada. Serhat attığın o linke bakacağım. Teşekkür ederim kanka. Bakacağım ona. Ben benimkinin bir boyunu ölçeyim.
What?
Benimkinin boyu
Stop it.
benim masanın ayağının boyuyla onu bir kıyaslayayım. Biliyordum bak, biliyordum. Ağzımdan laf çıkarken anladım. Ben ağzımdan laf çıkarken anladım yani. O lafın nereye gittiğini anladım. <laughs> Benim masanın ayağının boyunu ölçeyim mi? Ondan sonra bakalım oradan birkaç santimlik alsak kurtarırız diye. <laughs> Ulan chat. Ulan chat. Bu arada 3.15 dönüyor. İlk defa Garen Jungle izleyenler varsa. Biz muhabbete daldık. Bayağıdır da oynamadığım için böyle bir şey oldu.
Abi ne fulleniyor bunda? E mi?
Yuumi de mi? Hiç oynamadım mı lan Yuumi?
Vallahi hiç oynamadım, ilk defa oynuyorum.
Oo Anıl.
Ne kadar zor olabilir ki?
Yani.
E fulluyorum. E fulluyorum ben bunda.
Şey cam basma falan hangisiyse onu fulle.
Aynen aynen E. Bence sen de bilmiyorsun ama.
Chat hazır mısınız?
<chuckles>
Was hast du im Reisegepäck drin? Dicker, nur die weißesten Päckchen.
<laughs> Ya bir şey, bunu var ya bak ben bunu konsept yapacağım. Tamam mı? Ben bunu konsept yapacağım. Bunu bak stream'deki ayarlayacağım şu şarkıyı. Her adam kestiğinde bunu açıp kafa sallayacağım. <laughs> Hadi oğlum geldim Anıl. Anıl geldim.
Geliyor musun?
Anıl geldim.
Çektin gir. Çektin.
Bitte bring mir etwas mehr von dem Sky Wodka. Ich komm am Samstag.
Abi sana atlamaya çalışıyorum, atlayamıyorum.
Yok olmadı olmadı. Olmadı kardeşim, olmadı. <laughs>
<laughs>
Oğlum arkamdan ateş ediyorlar lan, hayırdır lan?
Abi gel ya, bu çok sıkıcı. Ben geliyorum seninle.
Hayır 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 hayır, sen orada kal. Kal orada sen kal. Şunu açalım. 50 bit geldi. Çok erken başladın. Dediğin gibi 30 kill falan alıp beni <laughs> batırma diyor. Tamam kanka. 20'de bırakacağım. Hemen ayakkabımızı çektik arkadaşlar. Bir tane daha uzun kılıç aldık. Lane'den hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Garen jungle. Kanka itelim farmı, dive atalım hadi. Hadi hadi. Dive atacağız. Dive. Dive. Dive abi, dive dive dive. Bak ben farmlarını çalmıyorum senin bak. Kankam çalmıyorum. Sakin ol. Çocuk panik oldu oğlum. Diyor ki burası Türkiye, alacaklar diyor, götürecekler farmları. Kanka bak farmı alayım derken yalan oldun orada. Allah. Allah. Oğlum siz bitmediniz mi lan şimdi? Siz şimdi bitmediniz. Bekleyin siz. Bekle abi bekle. Dur dur. Aa doğru, müziği unuttum.
Es ist Miami Yacine. Guck, wir bleiben die
<laughs> Tamam bunu yapacağım ama altta batıp açmak çok zor oluyor. Bunu profesyonel bir şekilde yapacağım. Bana bir gün süre verin. <laughs> Bunu content yapacağım. Bir gün süre verin bana. 50 bit daha geldi. This is Miami Yasin. Varsız sap bitleri versin. Eyvallah kanka, teşekkür ederim. 2 killimiz oldu şimdiden. Anıl ne durumdasın? Shen ne yapıyor oğlum orada?
Allah ölüyoruz galiba biz de.
Shen ne yapıyor lan orada? Shen ultisini atmıştı zaten.
Ben tek elle oynuyorum ya. Mouse bıraktım ben.
Tek elle mi oynuyor?
Aynen.
Niye, diğer elin dolu mu?
Besten. Was hast du im Reisegepäck drin?
Elim tek üstünde geziyorum.
Dicker.
Aa,
Oğlum ya tamam tamam tamam, abartmayın abartmayın, tamam yapmayacağım bir daha. Tamam bir daha yapmayacağım. Tamam sondu bu. <laughs>
adam öldü.
Selamun aleyküm.
Aha nar.
Kanka yetişemeyeceğimi anladım işte. Aha! Arkadaşım geldi. Q'ya bir tane daha vereyim bak ben sana neler edeceğim. Ya ama bokunu çıkartıyorsun bak. Arkadaşını keserim. Bak J4'ü öldürürüm. Ne olduğunu anlamazsın bak.
Ben sana ne dedim? Arkadaşını öldürürüm dedim.
Nur die weißesten Päckchen. Bitte bring mir etwas mehr.
<laughs> Uyardım. Arkadaşını öldürürüm dedim. Beni dinlemedi chat. Kanka çok alırız ya. Garen tam kill makinesi olduğu için çok kill alırız. Şimdi chat bot lane'i de keseceğim bu arada. Onu da hemen orada yakalayacağım. Anıl. Nasıl Garen?
Heh.
Yok mu Best Diamond Elo'da Garen Jungle oynamamız yok mu?
Ben keyfimdeyim ya.
<laughs>
Oh, bak ben o kadar relaxım ki şu an. Oh, arada bir E basıyorum.
Nasılmış peki Yuumi oynamak? Bu arada Yuumi ile çok iyi lig kasıyorlar biliyorsun değil mi? Düzgün oynayanları varsa. Karakter şey yani çok hızlı lig atlatıyor. Şaka yapmıyorum bu arada şey ciddi. Çok fazla OTP Yuumi gördüm yüksek elolarda. Kasıyorlar yani adamlar cayır cayır.
Ben gideyim artık ya, ayıp oldu.
Gitme gitme gitme. Bin bana bin bana bin bana bin bin bin.
<laughs>
Gel kucağım şeye. Üst.
Ayıp ayıp.
Kimin neyi var neyi yok bana söyle.
<laughs> Zyra'nın flash'ı yok. Zyra'nın flash'ı yok.
Es ist Miami, Essen. Guck, wir bleiben die Besten.
Lan kestim, vursana.
Was hast du im Reisegepäck drin? Dicker,
Hayır! Anıl.
Soğukkanlı. Sakin.
Okey.
Sakin.
Okey. Okey. <laughs> Okey. Hemen gidiyoruz. Ya yine mi aynı taktik? Hop.
Ben base at.
Namussuzlar. Oğlum bu ne lan? Ulan bu ne oğlum? Mal mısın sen? Taptan şimdi adam 8 tane plaka sökecek. Ne yapıyorsun ya? Okey abi. Okey. Niye sürekli Garen istediğimi merak ediyor musun? Evet kanka. Gerçekten ediyorum. Ama hani etmemin sebebi benimle aynı mı o yüzden merak ediyorum. Neden sürekli Garen istiyorsun? Bitle cevap verme. Chatten okuyacağım şu an. Sıradaki kill'de bitle söyleyeceğim. Okey. Bunlar teşkilat ya chat. Bunlar teşkilat. Anıl. Anıl şuradan inceden uzasana abi.
Hı. Bekle bekle, çaktırma çaktırma.
Gel bakalım abi. Gel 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 gel. Gel. Hazır mıyız Anıl? Anıl hazır mıyız?
Zyra'nın flash'ı yok.
Direkt bu sefer müzikle giriyorum.
Zyra'nın flash'ı yok.
nur die weißesten Päckchen. Bitte bring mir etwas mehr von dem Sky Wodka.
Ya hak.
Ich komm am Samstagabend in den Club im Nike Jogger. Moe, Rose, Bitches wollen Fotos wie Starfotografen. Ich rauch die Marlboro gerade mit
Anıl! Oğlum yok mu lan senin ultin?
Abi dur dur dur, ben kestim, ben kestim, dur.
Sen niye ulti atmıyorsun? Kestin de ultini niye atmıyorsun?
Şey yeni geldi, yeni geldi. Ultim yeni geldi.
Ha okey okey okey.
İşaretleyeyim mi?
Tamam okey. Okey. İtemimiz bitmemişti chat. Şimdi bitti. Sıkıntı büyük.
im Magen. Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich.
Chat bu ne oğlum bu ne ya? Bu Garen ne böyle ya? Kill makinesi mi ne bu? <laughs> Anıl bana öyle itemler çek ki beni CC'ye MC'ye sokma kardeşim. Uçur beni. Uçmak istiyorum.
Ben ne çıkacağım bilmiyorum da bakıyorum önerilenlerden kafaya göre. Sıkıntı yok.
Dive'a geliyorum bu arada Anıl. Çünkü Garen jungle oynuyorsan dive atman gerekir.
Gel abi ya, ben çok sıkıldım.
Geliyorum abi. Aha! E skill'i kaç saniye yok?
Aa Jarvan Jarvan. Tam da ulti attı.
Ya ama bıktım ama ya.
Abi bunları doşluyorum bir daha. Nar bir şey soracağım kanka. Gnar kanka kuleye vursana ya. <laughs> Oğlum adamlar 65 kere beni aynı taktikte kestiler.
Kesmeyin la beni.
Böyle bir şey mi var ya?
Beni bırakın, beni bırakın.
Tamam. Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun Anıl? Sen bırakıyorsun artık ADC'yi. ADC'n yok senin.
Ben bırakacağım ya bunu aynen.
Şu an ADC bitti senin için abi.
Abi egzoz attım canına bak.
Sen çaktırma şimdi, döneceğiz.
Hı hı.
Abi bana hız ver. Bana hız ver, çıkma oğlum içimden, sakın çıkma.
Verdim. Bilmiyorum ya içinden. Ignite attım.
Çok güzel.
<laughs>
Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Samstag.
<laughs> 8 kill etti. Hadi bakayım. Aha. Enayi C4. Enayi C4. Aha.
Abi attım slow'u. Oğlum niye yavaşlamıyor? Şeyim yok, manam yok, manam yok, hız veremiyorum. Koş koş koş. Geldi. Ah be.
Alsın alsın, aldım kili. Alsın, aldım kili. Ben bu arada şu an bak, şu an var ya bak.
Ben öldüm yine. <laughs>
Şu an var ya Anıl. Bak. Bir 400 gold sonra sensiz bile uçuyorum bak. Sensiz bile uçuyorum. Yavaşla, daha deminkini okumadım. Kill alıyorum demiş. Ondan sonra ikinci kill'i alırsın zaten diye beklettim bilerek ama okumuyorsun, çok birikiyor. Okuyorum. Bir öncekini okumuşum zaten. Yazı yazarken kill alıyorsun. Kanka Garen böyle bir çar ya. Sen şeyden haber ver. Neden Garen istiyorsun jungle'da? Anıl bin. Selamun aleyküm.
Dur dur dur, kim geliyor? Lan minyona çarptım.
Yok mu lan hız?
Koş koş koş.
Merhabalar. Nasıl ayarlıyorum?
<laughs>
Bak nasıl ayarlıyorum.
Ich habe Hass im Magen. Das sind Tanzballaden.
Abi bir de.
Kardeşim 50 bit, kusura bakma. <laughs> Veremem yani. Ben de vermek isterdim ama nasıl ayarlıyorum? <laughs> Ulan var ya.
Abi gir gir gir, arkadan gir. Çaktırma çaktırma. Aha açtım ultiyi. Tamam.
Çok iyiyiz abi.
Koş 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 koş.
Çok iyiyiz abi. Hemen böyle bir kaçmış efekti.
Evet evet evet, bir daha bir daha bir daha.
Bir daha bir daha bir daha.
Penta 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 penta. Lan çaldı ya.
Gel lan buraya, sabahtan beri niye?
Abi ignite attım, koş koş.
Baby, komm, ich lass dich blasen.
Koş koş koş. E gelecek bir daha.
Es Miami Essen. Guck, wir bleiben
Pentayı çaldı bak adam.
Gel gel gel. <laughs>
Siz.
Oğlum bu Garen var ya. Bu Garen normal bir çağrı değil. Ben size söylüyorum. Bunu beni kimse dinlemiyor ya. Ne kadar salaksın Garen ya. Kill alma mekaniği falan çok yüksek abi. Alın oynayın eğlenin diyorum işte size. Dinlemiyorsunuz beni. Bu cidden 30 kill alacak sur verin lan. <laughs> Alacağım kanka bu arada. Yüksek ihtimal alacağım. Öyle gözüküyor.
Aa.
Gelsene lan J4. Bir şey diyeceğim lan. Tamam. Tamam. Oha! Anıl ne yapıyorsun orada?
Yani gene ben yandım.
Anıl adamlar 5 kişiymiş. Ne yapıyorsun orada? Bak sterek aldım. Bir tane de bundan aldım, tamam mı? Bir 400 gold daha olursa çok iyi olacak. Böyle takımın da püyü kill çalamıyor. Kanka harbiden bu arada asistim yok ha. Bir asistim var. Nasıl ayarlıyorum bak. Anıl sessiz ol, şuraya girmemiz lazım.
Aa. Yok yok, bu arkası gelecek bunun.
Tam buna hemen giriştik abi.
Kandırıyor.
Aldım. Aldım.
<laughs> İçeriye atlayamadı adam.
Aldım. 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 <laughs> Kaç Drake'iz? 2 Drake'iz. Gayet güzel, gayet güzel.
Abi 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 abi. Aa Zyra Zyra.
Anıl doşladım.
Tamam koş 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 koş. Arkası var, arkası var. Nar çalma lan. Abi koş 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 koş.
Anıl koştur beni.
Koş koş. 2 saniye bir daha geliyor. Aa Syndra. Abi koş.
Anıl beni koştur Anıl.
die Besten.
Q var, Q var, Q var.
Was hast du im Reisegepäck drin?
Anıl
Dicker,
Abi yok
içeri.
nur die weißesten Päckchen.
yok. Tamam mana bitti yanlış. Şimdi bak bok yedik burada.
Bitte bring mir etwas mehr.
Anıl kill lazım Anıl. Anıl kill lazım.
Abi şu an giremeyiz vallahi. Onların tanklaması lazım. Bunlar tanklı oğlum, bir şeye yara ya.
Oğlum ben bu kadar korkak bir adamlar görmedim hayatımda ya. Kaçacağım.
İnşallah. <laughs> Yoksa ben de ölüyorum.
Kaçacağım.
Abi bana yok, mana yok, mana yok.
Can bas.
Mana yok, mana yok.
Oğlum nasıl manan yok? Bu ildiğini bilmiyor musun o çarın? Bir şeyler al artık, mana bas.
Yo. Önerilenlerden her şeyi alıyorum ben. Abi senin yüzünden gene ben öldüm ya. Yeter artık ya. <laughs>
Oğlum <laughs> bir şey diyeceğim. Yuumi'ye ne çıkması gerekiyor?
Beyler bir el atın ya.
Yakışıklı neden Garen istediğimi 6. kill'de yazdım. Arada kaynadı. Hemen okuyalım kanka. Çok hızlı kill aldığımız için. Mübaşirim ben. Adalet diye bağırmasını seviyorum. Ondan sürekli Garen istiyorum demiş. Oo, o zaman adalet diye bağırtıyoruz abi Garen'i. Hadi bakalım. Oğlum benim Reddit hızlıyor bunlar. Ne yapıyorlar lan? Manyak mısınız lan?
Bana blue versek ya abi. Raşit abi bana blue versek ya.
Tabii gel. Gel abi.
Gel gel. Aa.
Biri almış çıkmış.
Burada biri var.
Almış çıkmış birisi.
Ulan. Abi koş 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 koş. Ne yapıyor?
Hiç sıkıntı yok. 7. İlla ultim açayım ya.
Ben sana bir söyleyeyim, 10 kişi peşinde değilse bunu hiçbir şey bilmiyorum.
Abi Shen ben ulti attı, aman diyeyim. Kaç kaç kaç.
Slow olacak onları o yol. Anıl doldur lan canımı. Giriyoruz arkadan.
Emin misin?
Anıl bunlar ne yapıyor oğlum? Oyunda bir tek biz varmışız gibi oynuyorlar, farkında mısın?
Oğlum bunlar niye?
<laughs> Sadece bizi kovalıyorlar.
Jilet gibi geliyor adamlar ya. Abi gir gir gir. Syndra'nın canı yok. Jarvan Jarvan.
Eşek herif seni.
Tamam tamam. Jarvan'ı kovaladık.
Eşek herif seni. Gel buraya gel. Eşek herif.
Nereye gideceksin ya kanka?
Kaçabileceğini mi zannediyorsun? Nereye gideceksin?
Gel oğlum buraya. Abi koş.
Nereye gideceksin? Nereye? Nereye?
Nar çalıyor, nar çalıyor.
Aa, kili çaldırdı. Koş barona koş. Koş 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 koş. 2 asist oldu olsun. 19 kilo olduk bu arada şey. Oğlum yakalandık lan.
Allah bende mana yok.
Kaçtım. Takım. Can lazım. Baron resetlendi mi?
Sessiz ya abi. Evet resetlendi.
Oğlum ben senin ADC gibi suratına uçan tekme atayım. Ölmem.
Öldük galiba. Yo.
Ölmem. Ölmem.
Bir base atsak mı ya? İtem alsak falan.
Panik klik yok bizde bak. Bizde panik klik yok.
Şurada pusu kurmadık mı ya?
Adam Drake'e gitti. J4'ün olayı Drake. Ben tanıyorum abi onu. Ciğerini biliyorum bak. Bu Elo köpeği. Ben sana dedim.
Vallahi gitmiş ya.
Ben sana ne dedim oğlum?
Abi arkası geldi çocuğun. Yo yo girdik girdik girdik. Kişi bunlar. Aynen aynen.
Anıl.
Tamam girdim çıktım. Kalkan verdim. Adam kafayı sıyırdı ya.
Bunu öldüreceğim ki.
Evet evet evet. Ne yapıyor bu çocuk ya?
Dön abi Drake'e, dön abi Drake'e. Var mı ready? Aha.
Abi kaçamaz kaçamaz.
Kaçamaz, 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 kaçamaz. Çok çok güzel.
<laughs> Şurada adam var. Jinx vardı şurada. Şurada şurada şurada. Bak burada adam var. Yemin ediyorum şurada Jinx vardı.
Tamam tamam.
Ama nereye gitti bilmiyorum.
Çarpım yok. Nasıl yapacağız? Oğlum çökün lan. Çökün lan.
Oğlum gel lan buraya.
Abi ulti açtım Jinx'e, koş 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 koş.
Gel lan buraya.
Aynen yemiş sana.
Gel lan buraya.
Von dem Sky Wodka. Ich komm am
Lan!
Abi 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 giremiyorum.
Samstagabend in den Club im Nike Jogger. Moe, Rose.
Ulan mana bitti var ya bak. Basic ataktan mana alayım diye çıktım.
Oğlum sen niye çıkıyorsun içinden niye? <laughs>
<laughs> Mana bitti. Düz vuruş atmaya çıktım. Adam yakaladı direkt ya.
Ben arkamı dönmüştüm gitmiştim, onlar bizi kesemezler. Çoktan arkamı dönüp gitmiştim ben.
Aynen aynen.
200 bit daha geldi. En azından takım kötü. Loz olursa 1000 biti kurtarırız. Bu arada mübaşir değilim. Elayja şaka demiş. Eyvallah kanka. Ama güzeldi yani. Yine de yani olabilitesi vardı. İnsan düşününce adalet falan dedim tamam. Mevzu güzel. Ben sana bir söyleyeyim, şimdi split atacağız.
Aa.
Sakin sakin.
Ne yapsın şimdi garibim buradan? Nasıl kaçsın bu adam?
Çok zor ya kaçması.
Bir empati kurdum adamla da çok kötü ya.
Değil mi? Baksana bir de nasıl karakterin yaslama şeyine bak yani, bir de normal yaslamıyor.
Vallahi.
Backdoor ya backdoor. Bunlarla işimiz yok bizim artık.
Aynen aynen. Bak buradan kuleyi alacağız, bir de Jinx'i keseceğiz abi. Kim lan o FF veren?
Kuleyi nasıl yarıyorsun be Garen? Yarının yokmuş gibi yarıyorsun be Garen.
Lan haini.
Beyler çok çok hızlısınız.
Kesmedik mi ya? Bir şey diyeyim mi? Dönmedik mi? Jinx'e dönmedik mi?
Döndük döndük, bekle bekle. E'sini atsın bir şey.
Aa dörtler dörtler. Syndra Syndra Syndra. Abi geliyor geliyor. E geliyor bir daha. Jarvan'a vurma. Onda çivili var. Ondan ölüyoruz.
Hayır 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 hayır. Base'e doğru. Base'e doğru. Ben bunların ilacını biliyorum. Karabalta alacağım ben. Karabalta aldıktan sonra bunlar yok oyunda.
Abi abi. Syndra Syndra. Syndra free kill bak.
Tabi tabi uçuyor mu Syndra'yı? Syndra'yı da kesip baron alırız oradan. Hadi oğlum hadi.
Aynen aynen. Kesmeyin lan adamı.
Kesmeyin lan adamı. Gitti lan 50 bin. Aha.
Aa geldi geldi.
<laughs> Abi Bartın Sap seviyor şu anda.
Abi şuraya.
Ulan <laughs> sana gelipler. <laughs> Bir adamı kesemiyorlar. Kanka. Oğlum gelin artık alalım şunu ya. Takım gelin alalım şunu ya. Bedava win alacağız işte ya.
Biz aldık ya bunu ikimiz. Bu arada savaş çizmesine gerek yok aslında. Ben sana E'den saldırı hızı veriyorum.
Evet evet satacağım şimdi onu. Şu baron resetlenmesin artık. Abi bizim Galio'muz, narımız var. Oynayın lan.
Aa Jinx Jinx Jinx. Ne yapıyor?
Oğlum ben şu Baran'ı istiyorum artık.
<laughs>
Baran'a, Baran'a, Baran'a gel. Baran'a gel, Baran'a. <laughs> Allah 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 havle ve la kuvvete ya.
Bizimkiler savaşıyor orada.
Anıl neredesin?
Üstündeyim. Nerede olayım abi? Takılıyoruz öyle işte. Abi. Hop bir anda ulti.
Gel.
Aa.
Gel aldık, al gel aldık gel. Aa Drake'e koşuyorum, Drake'e koşuyorum, Drake'e koşuyorum.
Yeter artık şuna, ne olur alıyorsak alalım ya.
Ya abi ya. Oğlum sen ölmeye doymadın mı lan? Oğlum sen ölmeye doymadın mı? Doymadın mı ya?
Abi reset reset eşya alalım. Lan nereye gitti o? Aa. Sinir abi, sinir sinir.
Oğlum bizim takım yok mu lan oyunda?
Ulan bizi pusuya düşürmüşler ya.
Abi bunlar ne yapıyor oğlum?
Lan beni bırakın lan, benim suçum yok, beni bırak.
Niye böyle yapıyorsunuz? Abi. Arkadaşlar TR serverında oynayanlara Allah yardımcı olsun. Vallahi bak. Yemin ederim TR serverında oynayanların Allah yardımcısı olsun. <laughs> Oğlum. Bu oyun gerçek olamaz lan. Bu çocuklar bot mu anasını satayım? Niye böyle yapıyorlar? Direkt başladığı gibi aslında girsek, burst desek.
Alırız bence de, gelmesi lazım bizimkilerin.
Base, bak base'leri sıkıntıda şu anda. İttirdik ya koridorda demin.
Aynen.
Flash'ım var biliyor musun Jinx'e?
Aa, Jarvan base atmış. Jarvan base atmış bu arada. Abi Zyra'yı tekleyebileceksen atarız.
Abi geri çekebilir miyiz? Geri çekebilir miyiz? Geri çekelim.
Raşit abi flashlayıp Zyra'yı keselim buradan.
Aa!
Aa.
Oo! Dedim ki Q çarpatsam ölür dedim.
Okey.
Var ya aklım bir tarafıma kaçtı yani.
Ne oluyor lan?
Girdim.
Bak bir kere 5v5 attık, oyunu kazandık.
Tamam lan. Gel lan.
Abi bitir bitir bitir.
Yürü lan, bitiriyoruz lan oyunu. Madem kaçıyorsunuz biz de bitiriyoruz.
Kesemezler bizi. Aynen aynen.
Hadi lan.
Bizi kesemezler.
Samstagabend, ich habe Hass im Magen.
<laughs> Tiplere bak ya.
<laughs> Let's go, let's go, let's go, let's go. Kuleye vuracağım bu arada.
Koş koş koş. Boş ver boş ver. Vursunlar bize. Ben sana heal veririm.
Kuleye vuracağım lan. Ulan size vuranın ağzına sıçayım lan.
Bizim Galio içeri giremedi.
Takım.
Abi ignite attım ben şeye, Jarvan'a.
Yat.
Ulan gene bitti. Aa bitti bitti bitti.
Yat, kuleye vur.
Tamam. Kule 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 kule.
Kuleye vur. Çık içimden vur. Çık içimden vur. Çık vur.
Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Samstagabend, ich habe Hass im Magen. Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen.
<laughs>
Es ist Miami.
Aa, <laughs> gel. 30 kilo alırım dedim. <laughs> Bir de binlerim dedim. Ne dediysek yaptık bu arada. <laughs> Estes Miami Yasin. J4 benim.
Yok yok, hayır hayır hayır.
<laughs> J4 benim çarpımı yesin ya.
<laughs>
Şey yapmayalım. Yanlış anlaşılmasın. Oğlum 29 kill'de kalmışım lan. Chat şöyle yapalım o zaman çocuklara. Beyler challenge vardı. Kusura bakmayın. <laughs> Kaç K vurmuşuz merak ettim. Bakalım abi. Oo. 50K yaslamışız chat, 50K. Aldığımız hasarı da söyleyeyim mi size? 68K. Oğlum bu çar bak, bu çar gerçekten salak bir çar. Ben size neden yani bunu demir, bronz, silver, gold, yarçurt her yerde oynayın diyorum. Oynayın abi. Oynanır yani. Bak West Diamond Tele'de de oynayacağım Garen Jungle'ı. O oynayayım görün abi. Orada da böyle olacak. Orada da yok eder yani oyunu. Çünkü şu itemin oyundan kaldırılması lazım. Bu bütün oyunun sinerjisini bozuyor. Bu eşya.